Ben ünlü olacağım yalnız abi.
Evet abi sen.
Buyur.
Kerata biliyor bu işi, bak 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 <laughs> öğrenmiş.
<laughs> Bu benim elim falan.
Hocam elinize sağlık vallahi çok
Devam
Bir kafa bir,
şık olmuş.
edin kayda, devam edin.
bir kafa sallasın.
Kafa ha kafaya evet. <laughs>
<laughs>
Abi ağız nerede? Vallahi şuraya bir şey çizelim ya.
Abi
Asimo şey.
Ağzı bilmem de head tracker da var ama onu şu anda takmak istemiyorum.
kokpit içinde bira içmiyor değil mi arkadaş?
Yok.
<laughs>
Ha, diğer elde
Geçen sefer çok kötü indik. Sol kolunu kaybettik. Bir daha da yapamadık.
Uçuş tabii ki olur böyle şeyler. Yalnız sonunda istediğin büyüklükte bebeği bulmuşsun ha.
Evet evet.
Bayağı aradı bu, bu büyüklüğü.
Action Man değil mi ya?
Yalnız bu hala satellite arıyor ya. Yere indirsene bir kendi kendi halinde bir bırak.
Ha, arıyor.
Bir kendi halinde bir kalsın oralarda.
O şeyi G P S cihazını şeyin içine koymuşlar. Mayanın içine koymuşlar.
Öyle bir içeriden de çok. Çalışıyor.
Ha.
Antenini dışarıya çıkartabilirler. Bazı G P S'lerde ayrı anten var. Bunda yok ama. Yani olabiliyor yani.
Şu an rüzgar sıfır.
Uçma niyeti olanlar.
Niye? Kapatıp açsan.
Başlarda biraz uzun sürüyor. Şöyle yapıyorum.
Sonra inşallah.